Evet arkadaşlar, sinirli çocuk oynayacağız. Neyse. Hadi başlayalım sinirli çocuk. Let's go. İn hadi arabadan. Adam sana tamam. Hey, bismillah. Ok tuşlarıyla da oynamak çok zor oğlum. Aha al W. Nereye gidiyorsun lan sen? He, he, söyle bakayım. Ah. Ah, ah, ah. Böyle koyarlar adama vallahi. Go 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 go. Oğlum. <gasps> Ne yapıyorsun lan anan? Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Tek ben vururum o çocuklara. Tek ben onları kanatırım. Tek ben onların götüne pamuk tıkarım oğlum. He? Sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun lan? Pipi. Ay. Kim vurdu bizi oğlum? Ah, ah. Öleceğiz. Öleceğiz ama. Yes yes, can kazandık da. Hop oğlum, ne yapıyorsun? Git buna vur. Kedini de vurdum. Aha Allah Allah. Oy, iyi fırlattık, iyi fırlattık, iyi fırlattık, iyi fırlattık. <clears throat> Oğlum çocuğa. Oy. Oğlum kendi kendime oy moy. Oğlum adama satır salladık ha. Gel sen, ben sana bir şey diyeceğim. Hadi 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 ya. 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 Ya. Şerefsiz. Go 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 go. Oğlum ne yapıyorsun lan sen orada? Ayvayı yemedim sen.
Oğlum bu çocuk var ya, tehlikeli adam. Ronaldo mu? Ha ha. Ay. Adam Messi çıktı. Şerefsiz Messi. Messi Fiko. Oy oy çok güzel. Aa, Afgan köle. Ha, sen kimsin lan? Çalışsana çalış. Ha, ol şerefsiz. Sen ne? E, üzgünüm efendim, beni dövebilirsiniz. E, siz siyahiz. Ay beni dövebilirsiniz. <laughs> Siyahi, siyahi. Irkçılıktan kanal banlanacak şimdi. Ananın. Oğlum bak. Hop hop oğlum. Öldürme beni, öldürme. Al. Al. Mutlu oldun mu? Mutlu oldun mu Ronaldo? Messi Fiko senden daha iyi. Ben buraya kadar gelim. Yine videoyu başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay vur kaç, vur kaç. Bam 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 çıkı çıkı. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan? Söyle bakayım ne yapıyorsun sen? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Kaç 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 kaç. Hadi oğlum öldür şunu. Güç alan bunlardan. Ay. Ya Allah. Boşluk tuşuna basasım geliyor oğlum. Sayılmaz bu, sayılmaz, sayılmaz. Saymam oğlum, saymam bunu ben. Allah senin belanı versin arkadaş. Videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ben ne yapıyorum ha?